Oradan alacaklar ya.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Ayağım ağrıyor.
Dokunduğunda herhangi bir ağrı yok.
Ayağım.
Yok. Sakin ol. Düzeltebilirsin.
Ben de ayağım öyle.
Tamam. Dön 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 dön. Çok iyi. Hemen. Tamam.
Manevra yaptım. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 112'ye teslim ederken bilgilerini alalım. Hastanın durumu hakkında.
Hasta 25 yaşında, sağ bacağında ağrı.
Geçmiş olsun. Ne oldu? Müsaade edin. İzotonik.
Oksijen izotonik alayım.
Hazır. Arkadaşı tüp yöntemiyle alacağız. Pozisyon alın. Pozisyon alın. Sıka sıka geleceğiz arkadaşlar.
Bugün burada bir Mediline Hospital Hastanesi olarak bir yangın deprem tatbikatı gerçekleştirdik. Böylelikle tüm personelimiz aksi bir durumda neler yapması gerektiğini, nasıl davranması gerektiğini öğrenmiş bulunmakta. Bu balgamda biz Elazığ Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne, Sağlık İl Müdürlüğü UMKE ekiplerine, Sağlık İl Müdürlüğü 112 servisine çok teşekkür ederiz.
İlimizde gerçekleşen 5.8 büyüklüğündeki depremden ötürü hastanemizin 3. katında elektrik panosundan oluşan bir yangın meydana geldi. Olay yönetim ekibi toplandı. Kırmızı ve mor kod verildi. Olay yönetim ekibinin aldığı kararlar doğrultusunda hastanede personel ve hasta tahliyeleri gerçekleşti. Sonrasında UMKE 112 ve itfaiyeye bilgi verildi. Üçüncü katta alçıpanın düşmesiyle yaralanan bir travma hastası, yangından etkilenen bir yaralımız ve tahliye sonucunda ayağından travma alan bir yaralımız olmak üzere 3 yaralımız en yakın hastaneye sevki sağlandı. Hastanemiz 13.40 itibariyle de tamamen tüm tahliyesi sağlandı. Tüm UMKE, itfaiye ve 112 ekiplerine teşekkür ediyoruz. Bu tatbikatla beraber hastanedeki personellerimiz bilinçlendi. Akabinde böyle bir durum olduğunda neler yapacaklarını öğrendiler.
Hastane afet planı bünyesinde ilimizde 5.8 senaryo gereği deprem gerçekleşti. Bu deprem sonrasında elektrik tesisatından yangın çıktığı bilgisi alındı. Bunlar sonrası iki adet yaralının birinin 3. katta göçükten kaynaklı travmalı olduğu, diğer yaralının ise tahliye esnasında yine düşme sonucu travma gerçekleştirdiği bilgisi alındı. Olay yerine biz UMKE ekipleri olarak iki ekip intikal ettik. Toplamda her timde 5 kişi oluşuyor. Toplamda 10 personelimizle olay yerine intikal ettik. Kısa bir sürede bunların müdahalesi olay yerinde yapıldı. Travmalı hastalar 112 ambulansımıza nakli sağlandı. Ambulansımız da olay yerinden hastanelerimize tahliyesi, nakli sağlandı hastaların.
Evet, hasta hakkında bilgi alalım.